Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte markette yeni bir mod bulmuştum. Böyle bir mod. Ücretsiz, siz de yükleyebilirsiniz. Burada başlıyorsunuz. Burada start diyor. Yani başla. Ama ben öncelikle bir buraları inceleyeceğim. Ben İngilizce bilmediğim için bunları okuyamayacağım <laughs> arkadaşlar. Biraz burada bekleyeceğim. İngilizce bilen varsa okusunlar. Bu herhalde çöl piramidi çok güzel yapılmış. Şu mumlar kaktüs, terakota blokları var. Şu düğmeler terakota, kumdan yapılmış yine. Çok güzel. Biz uçak şeyine gitmiştik. Onun yerine benziyor. Tam bakılmıyor. Böyle şey alabiliyor muyuz? Yok. Hiçbir şey alamıyoruz. Biraz daha şöyle bir inceleyeyim. Yavaş inceleyeyim hatta. Böyle. Kalemi çok <laughs> güzel yapmışlar. Şimdi da start diyor. Buna basacağım. Bastım arkadaşlar. Bir yere gidiyoruz. Ne oluyor? Oo. Bir yere geldim. Burada ne yazıyor acaba? Böyle bir şey yapabilirim. Tamam. Kitapta hiçbir şey yazmıyor.
120 Golden Pots Discovered.
Bir şey buldum. Ha, ondan 20 tane bulmamız gerekiyor. Ve burada bakın böyle şey var. Bununla konuşmamız gerekiyormuş. Okey. Aha. <clears throat> Bunları verdi. Burası ne değişik bir yer. Çok güzel. Kitapta hiçbir şey yazmıyor. Nasıl yapılıyor? Bu, bu, bu. Fırça. Fırça yapacağız bunu. Tamam. Yaptım. Okey. Aa, zümrüt çıktı. Kumu temizledik. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar. Bununla konuşacağız.
Tamam. Evet. Bunu konuştuk. Şimdi şurada bir yer gösteriyor. Oraya gideceğiz. Evet. Burayı gösteriyor. Burada ne var? O akşam oldu. Şimdi gösterilen bir yer var mı? Yok gibi. Az önceki konuştuğumuz kişiyle konuşacağız yine. Nerede ya? Kaybettim. Onunla konuşmadan önce şurada bir şeyler var. Şurada sandık falan var. Nereye bakacağım dedim de. İçlerinde hiçbir şey yok. Hayal kırıklığına uğradım. Profesör Stone. Onun yanına gideceğiz. Onunla konuşacağız. <clears throat> Tekrar şuradan çıkalım. Belki buradadır. Burada. Ne oldu? Biraz bekliyorum. Bir dakika okuyun diye bekleyeceğim. Belki okursanız aranızda İngilizce bilen varsa. Tamam. Şurada uyuyacağım. Bakın yatak gösteriyor. Nerede yatacağız? Hadi uyuyalım. Heh. Uyuyoruz. Ne oldu? Oha! Başka bir yere geldik. Burada gerçek yataklar var.
Duruko 7406 where am, where is the Dixite? Is this a dream?
Bu ne?
Island yes, it is. Don't be shy, meet me outside.
Demir balta var. Keşke bunu alabilsek. Çok iyi bir şeyler buldum.
Demir kılıç falan buldum. Oo, pardon. Demir kask, zincir zırhlar. Oh, çok iyi. Birazdan da videomu bitiririm. Odunlar var. Böyle. Çok isterseniz bunun part ikisini de çekebilirim. Çok isterseniz. Ama çok güzel bir mod. Büyük ihtimalle isteyeceksiniz ama.
Aisling, hi, I am Aisling, one of the few remaining Greenguides.
Çünkü çok güzel bir mod da. Ne diyorsun abla ya?
Aisling, it's my job to Aisling, it appears you have been subconsciously thinking about the past, and it Aisling
Bizim zincir bulmamız gerekiyor. Çünkü burada bir şey var. Burada tarif var.
Aisling, so let's get to work, my new blacksmith friend. Your shop needs a name. Let's create a sign.
Bunlar ne diyor ya? Arkadaşlar aranızda anlayan var mı? Ben anlamıyorum. Pasta yiyebiliyor muyum? Yiyorsun yemiş pasta.
Aisling, the chests inside the shop should have all the items you need.
Aa, oraya gidemiyorum. Aa, fotoğraflarda görünen şey. Ay. Arkadaşlar yok yani bende zincir yok. Ama zincir varmış gibi gösteriyor. Gerçekten de böyle yapılıyor. Bizim zincir bulmamız gerekiyor. Bu ne? Mavi bir şey var. Arkadaşlar ben zinciri nereden bulacağım? Bir bakınalım şuralara. Burada da hiçbir şey yoktu. Arkadaşlar ben bugünlük videomu bitiriyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Part 2'de bu zinciri bulmaya çalışacağız. Herkese görüşürüz.